Merhaba arkadaşlar. Bugünkü sorumuz şöyle. 47 sayısındaki onluk ve birliklerin yerleri değiştirilince hangi sayı elde edilir? Sayımız 47. Birlikler şunlar, birler basamağı, birler basamağı demiştik. Bunlar da onluklar. Yani onlar basamağı. Diyor ki birliklerle onlukları yer değiştirin. Hemen şuraya koyalım. Birlikler, onluklar. Birliklerde ne vardı burada? 7 vardı. Burada ne vardı onluklarda? 4 vardı. Sayımız 47. Yer değiştir dediğine göre bu sefer onluklarda olan 4'ü buraya yazıyoruz. Birliklerde olan 7'yi buraya yazıyoruz. Yeni sayımız 74'ü buluyoruz. 74. Sayımız 47 iken şimdi 74 oldu. Sayı 47 iken birlikleri ve onlukları yer değiştirince yeni sayımız 74 oldu. Tekrar edelim. 47 sayısındaki onluk ve birliklerin yerleri değiştirince hangi sayı elde edilir? 47'nin birler basamağında 7 var. Onlar basamağında 4 var. Yer değiştirelim. Bunu buraya getiriyoruz. Bunu da buraya götürüyoruz. O zaman bu buraya geldi. Bu da buraya geldi. 74'ü bulduk. Yeni sayımız 74.